Ula bu şehirden uzak durun la. Yoksa sizi var ya darma duman ederiz ha.
Siz bize hiçbir şey yapamazsınız. Öyle değil mi korkunç tavşan?
He, evet efendim, evet.
Bence de bize bir şey yapamazlar.
Ula bunu siz istediniz. Şimdi görürsünüz siz.
Tamam lan o zaman sırayla kapışalım, var mısın?
Hadi la çık karşıma.
Eyvahlar olsun. Yine ortalık kayışıyor, iyi mi? Uyan oyaysız bir günümüz geçsin. Bu ne değil böyle ya, bu ne değil böyle?
Vay ya ben sıkılmaya başladım. Yürüyün ben gidiyorum buradan.
Tamam çabuk saklanın. Ben de burada saklanıp ne uyup bildiğine bakacağım. Evet abi ablalar. Bir tarafta Tepegöz çetesinden Huysuz amca. Diğer tarafta Korkunç Freddy çetesinden Korkunç Tavşan amca. Hazırlıklar tamam. Mücadeleye başlasın bakayım. Evet abi ablalar, şimdi mücadeleye başlayacak. Sizce bu mücadeleyi kim kazanır? Yani siz kimi tutuyorsunuz? Tepegöz çetesini mi yoksa Korkunç Freddy çetesini mi? Bunu yorumlara yazmayı sakın unutmayın. Ve yorum yazarken videoyu beğenmeyi de unutmayın. Hazır videoyu beğenmişken oydan abone de olursanız gerçekten çok ama çok güzel olur. Hadi bakayım mücadeleye başlasın. İşte mücadeleye başlıyor, inanamıyorum. Hadi hadi huysuz amca, sen onu yenersin. Çok güzel gidiyorsun. Oha, duvara yapıştıydı resmen. Evet, vuy ona vuy. Hadi şimdi oyu, işte bu kadar. Kazanan huysuz amca. Tebrik edeyim seni huysuz amca. Harikasın sen, harika. Evet, gördüğünüz gibi Tepegöz çetesi 1-0 önde uyuyor.
Ula başka kimse var mı ula?
Merak etme, merak etme. Hadi bakayım. Şimdi normal Tepegöz amca da, ondan sonra da korkunç Tepegöz amca gelecek. Hazır mısınız abi ablalar? Evet, bir tarafta korkunç Freddy oytusundan korkunç kurt. Diğer tarafta Tepegöz oydusundan Tepegöz. Evet bakayım. Her iki tarafta hazır mı?
Ula ben hazırım. He, ben de hazırım.
O zaman mücadeleye başlasın. Evet bakayım, işte mücadeleye başladı abi ablalar. Oyamaz. Yan Tepegöz amca ne yaptın? Tek attı yan resmen. Şuna bakar mısınız? Tuttu kaydıydı yedi. İnanamıyorum.
Ula başka isteyen var mı la?
Vay canına. Uyan tek lokmada harbiden yedi, gördünüz mü abi ablalar? İnanılmaz. Ve karşınızda Tepegöz çetesi 2-0 önde abi ablalar. Sırada son mücadele var. Bakayım onu kim kazanacak? Evet, bir tarafta Freddy oydusunun yiğideyi Korkunç Freddy.
Diğer tarafta Tepegöz oydusunun yiğidi Korkunç Tepegöz. Evet, iki tarafta hazır mı bakayım?
Ula ben hazırım ula.
Ben de hazırım. Arkadaşlarımın intikamını alacağım.
O zaman mücadeleye başlasın. Evet, işte mücadeleye başlıyor. İnanamıyorum, Tepegöz amca gerçekten çok iyi saydırıyor. Oha, Tepegöz amca ne yaptın? Neye uçuydun onu? İnanamıyorum. Gökyüzüne uçuydu. Bakayım kim yenecek? Korkunç Freddy bittin oyum sen bittin, seni var ya dayma duman edecek. Hadi Tepegöz amca bunu yapabilirsin. Göster ona gününü. Mahvet onu. Hop güm. <laughs> Abi ablalay nereye uçtu öyle? Şuna bakar mısınız? Geçmiş olsun Fiyedi, geçmiş olsun Fiyedi. Uyan yayından bile kıpırdayamıyorsun. Deli misin nesin sen ya?
O lan yapma. Aa!
Artık bu baymanın hiçbir faydası olmaz sana. Hop güm, ne yaptın Fil? Şuna bakar mısınız neler yaptı? Hey ay oysun sana, hey ay oysun be. Şuna bakar mısınız abi ablalar? Harbiden Fiyedi'yi dayma duman etti.
Ula gösterdim ona gününü. Tepegöz ordusu kazandı la.
Aynen öyle. Tepegöz oydusu kazandı. Uyan şunu bir söndüreyim şöyle. Tamamdır. Abi ablalay harika bir mücadele oydu.
Aa, olamaz. Tepegöz beni çok kötü dövdü. Ama bunun hesabını soracağım. Küçülüyorum. Aa, her yerim acıyor, küçülüyorum. Aa, hayır, olamaz. Aa! Aa!
Oyamaz. Abi ablalay. Şuna bakar mısınız? Korkunç Freddy neye dönüştü? Yeniden bir oyuncağa dönüştü. Yok ya, bu oyuncağı yok etmenin bir yolu oymayı ne yapacağız şimdi ya? Şuna bakar mısınız? Hala çok korkunç.
Bebek işçi. Ula bebek işçi sana sesleniyoruz la, bir şey konuşuyoruz burada.
Ya ne oldu korkunç Tepegöz amca, görmüyor musunuz? Oyuncak oydu, onu yok edemedik ya. O oyduğu sürece yeniden can yanacak bu.
Ula oyuncakta bir zarar gelmez la.
He he sen öyle san. Geçen de öyle diyordum var ya, o kadar korkuttu ki beni, neredeyse altıma yapıyordum he.
Ho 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 ho. Şunu duydun mu la? Huysuz şunu duydun mu?
He vallahi duymuş ama. <laughs>
Ya bak benimle dalga geçmeyin, doğruyu söylüyorum. O zaman sizin kaydığınız yere bırakayım bunu. Ya da ben bunu direktman hayalet portalının içine açayım. Evet evet, hazır mısınız? Şimdi bir büyü yapıyorum abi ablalay. Okus pokus. Hayalet portayı iş başına. Hop tamamdır. Yürü hayalet portayına, yürü hayalet portayı. Bunu hayaletler dünyasına hapset, tamamdır. Heh tamamdır. Bu hayalet portayından uzak durun, sizi de içine alabilir ha.
Gördünüz mü? Onu yok ettik.
Ula sen harbiden bebek işçisin ha. Gerçekten çok zekisin. Evet evet harbiden zekisin la. Hadi la gidelim biraz avlanalım la.
Tamam tamam, siz avlanın. Benim birazcık işim var. Hadi size kolay gelsin. Oh be, sonunda bunu da atlattık. Gerçekten çok ama çok mutluyum ya.
Demek Efendi Freddy'yi öldüren bunlardı. Şimdi siz görürsünüz. Hokus pokus.
Oh be, sonunda gündüz oydu. Vay be, dün gece var ya mışıl mışıl uyudum abi ablalay. Hadi bakayım Tepegöz amcalay neler yapıyor. Gideyim onlara bir bakayım, çok merak ediyorum onları. Ya onlar oymasa var ya Fidi ve oydusu harbiden bizi tatlı niyetine yaydı. Hadi gideyim de şunlara bir selam vereyim. Ha? O ne lan öyle? Hayya hayya, bu ne böyle? Abi ablalay nereye uyuyor burada? Tepegöz amca, Huysuz amca, ne yapıyorsunuz burada? Ha? Yan? Tepegöz amca, Huysuz amca ne yapıyorsunuz siz burada?
Bebek işçi ne oluyor burada? Biz burada hapis kaldık la. Çıkamıyoruz la biz burada çıkamıyoruz. He evet abi doğru söylüyor vallahi. Çıkamıyoruz buradan.
Ula çıkar la bizi buradan.
Yan tamam, çıkın işte buradan. Oyamaz, siz buradan sığamazsınız öyle değil mi?
La benim parmağım bile sığmaz la oradan.
Vaya doğruyu söylüyorsun da ben burayı nasıl kıyayım görmüyor musun? Demirden yapılmış bu. Kıyılmıyor ki, nasıl kıyacağım ben burayı? İnanamıyorum, kim yaptı bunu size?
La bilmiyorum ki en son ben rüyamda tavuk yediğimi görmüştüm. Vallahi ben de dana yediğimi görmüştüm ha.
Of ya, hayya hayya. E Huysuz amca sen burada kaymıyordun ki, ne oldu?
Ula ben de şunlara bir bakayım dedim, bir baktım ben de hapsolmuşum.
Hayya hayya, uyan siz değil misiniz nesiniz ya? Uyan şu yaptığınıza bakar mısınız? Ne olacak şimdi ya? Of ya.
Ula bebek işçi, belki de bizi buraya bilerek hapsettiler size yardım etmeyelim diye ha. O yüzden şehirde çok dikkatli olun bak. He evet ha çok dikkatli olun ha.
Yan oğlum siz orayı hiç merak etmeyin. Uyan biz kimden korkacağız be, koskoca Feride'yi yendik beraber. Siz hiç merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Yakın zamanda sizi buradan çıkarmanın bir oyunu bulacağız. Yani burayı patlatmamız falan gerekebilir. Ama halledeceğiz yani, evet bakayım. He bismillah lan, ne oluyor? Anneciğim ya bu ne böyle? Bir tane kurt kafası var. Lan bu ne simsiyah, uyamaz.
Bebek işçi, bebek işçi iyi misin?
Tepegöz amcalay, ne oluyorsunuz, yardım edin, çok kötü bir duyum bu.
Sana yardım edemezler.
Evet sana yardım edemezler.
Yan iki kafadan iki ses çıkıyor. Bu ne böyle? İnanamıyorum, sen nesin yan böyle?
Freddy'ye yaptıklarınızın hesabını sormaya geldik.
Şey tamam soyarsınız da ben kaçıyorum, <laughs> ayamaz. Korkmaya başladım anne.
Bebek işçi, Cesaretin varsa karşıma çıkarsın. Seni darmaduman edeceğim.
Evet, seni darmadağın edeceğiz.
Oyamaz. Bebek işçinin hayatı tehlikede.
Evet, ne yapacağız şimdi? Bizi koruyan kimse de kaymadı. Eyvah eyvah.
Oyamaz, dışarıda beni bekliyor. Çok korkuyorum abi ablalar, ne yapacağım şimdi, oyamaz. Bir dakika, aklıma bir fikir geldi. Onunla yüzleşeceğim, kaçmayacağım, görecek o. Hadi bakayım, sen şimdi görürsün. Abi ablalar, bunu Minecraft Fatih şehri için yapmak zorundayım. Hakkınızı helal edin, tamam mı? Bana bir şey olursa yapacak bir şey yok. Hadi bakayım, gerçekten birazcık korkuyorum. Hadi şimdi çıkıyorum. Hop, işte karşındayım seni korkunç pis yayatık seni. İşte buradayım. Freddy'nin hesabını soy da göreyim bakayım.
<laughs> Söyle bakalım ne numaraların var.
Bende numara bitmez aslanım. Şimdi görürsün. Bak şöyle bir kaykanım var, gördün mü? Bu kaykandan asya aşamazsın beni.
O kalkan bize işlemez.
Sen bir kere beni yakalayamazsın. Hop, uçma gücü. Şöyle uçaysam hayatta beni yakalayamazsın. İşte buradayım.
He, ne ara oraya gittin lan? Aşağı in çabuk.
Aşağı mı ineyim? Onun yerine sana şöyle bir şey yoyayım. Ne oldu ne oldu? Hadi oyamaz ya, ne oluyor buna? Abi ablalay bu kafayı yemiş. Şuna bakar mısınız? Anneciğim biraz korkmaya başladım bundan ben.
Sen şimdi görürsün. Seni ne yapıyoruz bak.
Yan o yere doğru ışınlanıyor. Oyum sen göğüsün. Abi ablalay hemen şuraya bir tane can yeği açayım. Okus pokus tamamdır. Artık burada canım çoğalabilir. Tamam bakayım, sen şimdi göğüsün. Okus pokus ateşten dua et, tamamdır. Artık yanıyorum, bana hiçbir zarar veremezsin.
Bak bak, sende ne numaralar varmış öyle serseri.
Sana dedim değil mi? Bende numaralar bitmez. Okus pokus uçma gücü tamamdır. Sen şimdi görürsün. Hop ateşten çember. Hop ateşten çember. Oyamaz oyamaz, üstüme doğru geliyor, hemen kaçmam lazım. Şöyle eve saklanayım. Şuna bakar mısınız? Bu bayağı korkunç anneciğim.
Dışarı gel, dışarı gel diyorum aa, dışarı gel. Sana göstereceğim. Beni çok sinirlendin, göstereceğim sana.
Abi ablalar onu bayağı kızdıydık. Hadi bakayım şimdi son darbeleyi vurma zamanı. Sen şimdi görürsün. Evet noydu, beni yeniyordun, noydu bakayım noydu.
Bu iş burada bitmez bebek işçi.
Bana bak, beni her zamankinden daha çok kızdıydın sen. Okus pokus yay hareket etsin hop. Ay bakayım tamamdır. Oyamaz bu yine geliyor, abi ablalar geliyor. Gelme yan üstüme. Gelme oyum üstüme. Seni var ya doyduğuna pişman edeyim. Oyum gelmeyen. Şuna bakar mısınız nasıl yiyor lan bu? Uyan şimdi sen göğüsün. Ay bakayım tamamdır. <laughs> Tamamdır ya abi ablalay. Yendik onu, yendik. İnanamıyorum nasıl yendim ben onu ya. Gerçekten inanılmazdı.
Duyun şimdi fakir zombileri korkutayım. Hadi bakayım. Hop, ne yapıyorsunuz yani siz burada? Beni mi izliyorsunuz?
Yan bebek işçi korkuttun bizi ya.
Korkutuyum oğlum, korkutuyum tabi. Hadi bakayım, ben şimdi gidip Tepegöz amcalayı kurtaracağım. Siz bu ilaya göz koya koyun. Hop, uçma gücü. Şöyle zıplayıp uçabiliyoruz. Hadi bakayım. Heh, tamamdır, geldim. Hadi bakayım şunları bir an önce kurtaralım. Tepegöz amcalay merak etmeyin, kurtaracağım sizi.
Bebek işçi iyi misin bebek işçi?
İyiyim iyiyim, hiç merak etmeyin. Şimdi geliyorum yanınıza. Okus pokus, hadi bakayım. Hop, şöyle şuraya uçuyoruz. Şöyle de buraya, tamamdır, işte geldim. Abi ablalar hazır mısınız bakayım? Okus pokus, meteor düşsün ve meteor düştü, tamamdır. Gördünüz mü? Bakayım açıydı mı? Evet evet açıydı. Hay sıya buyda. Okus pokus, bir meteor daha düşsün. Hop, buraya da düşsün ve tamamdır. Evet suya yavaş yavaş geliyorum, merak etmeyin. Açılıyor, gördünüz mü? Tamamdır, bu yayında hepsini böyle açacağız artık. Hop, bir tane daha düşsün ve hop meteor düşsün, bu da tamamdır.
Ula bebek işçi kurtardın la bizi. Helal olsun la sana. Vallahi helal olsun sana ha.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Hiç de önemli değil. Hiç önemli değil. Abi ablalay bu bölümde neyse ki başımıza gelen belaları atlatmayı başardık. Size var ya desteğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Videoyu sevdiyseniz hemen aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Güle güle minecraft Fatih ailesi.